Depreme gidelim, yurt dışına gidelim. Yani helal olsun adamlara, Japonlara. Büyük bir deprem yaşadılar. Geçmiş olsun öncelikle. Bu Noto Yarımadası denilen yerde, tamam mı? Ve şöyle bir bakıyorum. Bir dakika, yanlış yere bakıyorum. 29 Aralık'ta gündem arıyorum ben. Geldik. Noto Yarımadası ve Wajima kenti diye bir kent var. Orada ağırlıklı olarak orada 7,6 büyüklüğünde bir deprem. Ve daha sonra başka depremler de oluyor ama en büyüğü 7,6. Ve burada şu ana kadar 48 kişi şu anda hayatını kaybetti. Biz iki büyük deprem yaşadık 6 Şubat'ta ve işte seneyi devriyesi de gelecek. Bir ay sonra seneye devriyesi gelecek. Kentler yerle bir oldu. Caddeler, havalimanları, onlar bunlar yerle bir oldu. Altyapı yerle bir oldu. 50 binden fazla insan kaybetti. Biri 7,5 büyüklüğündeydi. Diğeri 7,6 büyüklüğündeydi. Unutmayın. 7,5 büyüklüğündeydi. 7,6 büyüklüğündeydi diğeri. Tamam mı? Ve daha sonra da Erdoğan oraya gitti bir iki gün sonra ve dedi ki işte kaderin oyunu bu veya kader böyle. Yapacak başka bir şey yok. Ama bakınız Japonya biliriz ki depreme hazırlıklı ülkelerden biridir. Ve o Japonya'da 7,6 büyüklüğünde deprem oluyor. Şu anda 48 kişi hayatını kaybetti. Sadece 48 kişi. Biz bilmiyoruz. 50 binden fazla insanımızı kaybettik. Fazla da olabilir. Devletin resmi rakamı onu söylüyor. İnanırsa inanmaz. Ben inanmıyorum. Hala enkazların altından cesetlerin çıktı. Enkazların da tam olarak toparlandığını zaten toparlanmadığını görüyoruz. Hala enkazların altından bedenler çıkıyor. Ve kimileri ailesine daha ulaşamadı. Kimliksizler var. Yani <laughs> depreme hem hazırlıksızız hem sonrasında maalesef insanların maneviyatını da yok ediyoruz. Ve onları yıkıyoruz. En azından yakınını gömmek isteyen kişi yakınının cesedini veya ismini bilerek gömmüyor. Bir isim o kadar. Ama altında hiçbir şey yok. Sadece öldüğünü biliyor. Onu bile sosyal devlet yerine getiremiyor. Yani hayatını kaybetmiş o vatandaşının hakkını bile maalesef veremeyen bir sosyal devletten bahsediyoruz. Yani yıkılan yerleri filan saymıyorum. Bak şu anda o enkazlar toparlanıyor. Yeni bir felaketle karşı karşıyayız. Asbest felaketi. Onlar da bir yerlere atılıyor, ediliyor çünkü. Onları filan saymıyorum ya. Şimdi gelelim Japonya'ya. Adamlar 7,6 büyüklüğünde bir deprem yaşıyorlar. Bir şey olmaz. Hükümet İstanbul depreminden sonra bizi de süpürür bir çöplüğe demiş. Tekir kedi bunu göndermiş bu mesajı. <laughs> Aynen, bir değerimiz yok.
Ve hazır Tekirkedi sen böyle söylemişken ben de şunu söyleyeyim sana. Çok doğru söylüyorsun. İşte bundan bir hafta önce veya 10 gün önce İstanbul için deprem hazırlıkları başladı. Yetişmeyecek. Yani yetişmesi mümkün değil. Şehirleri mi yıkacaksınız la? Şehirleri mi yıkacaksınız yani? Nasıl olacak bu? Mümkün değil. Bir deprem olacak. Depremden sonra yıkılacak, edilecek. Tekrar yenileri kurulacak. Yani böyle saçma sapan bizi inandırmaya veya kandırmaya çalışıyorlar. Yani kanmamız da mümkün değil zaten böyle bir şeye. Mümkün. Hayır, değil. Şimdi gelelim. 48 kişi öldü. 50 civarı ev yıkılmış biliyor musunuz? Gelen bilgi bu. Ahmet, bir bina yıkılmıştı. Yamuk bir bina vardı. Ha, işte bakın. İşte bu yıkılan binalardan bir tanesi. Yıkılan binalardan böyle. Ha, yollar evet kabarmış. Yollar kabarmış. Ulaşım oraya ulaştırmak için zormuş. Denizden ve havadan ulaşımı sağlamaya çalışıyorlarmış şu anda. İşte bu şekilde yollar kabarmış. Ama düşünsenize 200 binada, sadece 200 binada hasar varmış. 200 binada hasar varmış ve 50 civarı ev yıkılmış. Bize bakıyoruz. 7,5 ve 7,6 büyüklüğünde deprem yaşıyoruz. 50 binden fazla inanırsan kaybımız var. İsmini cismini bulamadığımız yurttaşlarımız var. Enkazların kaldırılamadığını görüyoruz. On binlerce bina, on binlerce bina yıkıldı edildi. Adıyaman, Maraş, Adana, İskenderun, Hatay, Kahramanmaraş, depremin merkez üssü Pazarcık yıkıldı edildi. Elbistan yıkıldı edildi. Hala da aradan bir yıl geçmesine rağmen toparlanamayan şehirler, altyapısı bile toparlanamamış şehirler, konteyner ve çadır yardımları, işte Gülnur her gün Hatay'dan haber gönderiyor. Orada insanların yaşayışlarını anlatıyor. Biz böyle bir durumdayız. Adamlar 7,6'lık bir deprem yaşıyorlar. 40 vatandaşı, 48 vatandaşını şu an için kaybediyor. Enkaz altında varmış. Onları kurtarmaya çalışıyorlarmış. Önceliğimiz o demişler. 50 civarı ev yıkılıyor. 200 bina hasar görüyor. Kafa meselesi. Kaderci değiller. Yani kaderci ne demek biliyor musunuz? Kader lafını eğer bir siyasetçi kuruyorsa ki bu iktidar, AKP iktidarı bu çok kuruyor bu kader kelimesini veya içinde kader kelimesi olan sözcükleri veya cümleleri çok fazla kuruyor. Neden biliyor musunuz? Hiçbir şey yapamadığı için. Eğer bir siyasetçi Erdoğan ve diğerleri gibi söze kaderle başlıyorsa veya cümlelerin içerisinde kader lafı geçiyorsa bilin ki aslında itiraf yapıyor. Bilin ki aslında kusura bakmayın biz yapamadık, edemedik. Bunları da biz yapamadık, edemedik diyemiyorum. Biz bunu kadere bağlıyoruz. O yüzden kafayı kozalağa çalıştırmak gerekiyor. Hesap soracaksanız işte o kozalak çalışırsa ancak hesap sorulur. Yoksa biz ölümlere hazır oluruz. Şimdi İstanbul için yaptılar bir senaryo veya bir Bir yasa mı hazırladılar artık, neyse yönetmelik hazırladılar. Ama bu sadece İstanbul için geçerli olmaması gerekiyor. Bak Pülümür'de deprem oldu. 4,2 ile sallandı. Allah'tan herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Ve Naci Görür uyarıyor. Diyor ki Tunceli 7 su fay hattında olduğunu bu deprem diyor orada oldu. Tunceli 7 su fay hattı ve 7 büyüklüğüne kadar ulaşabilir diyor bu deprem, bu fay hattı diyor. 7 büyüklüğünde bir deprem üretebilir diyor. Aynen de öyle. İki evimizi kaybettik Hatay'da. Ev başvurumuzu bile kabul etmediler. Al bak Ahmet, şunu koyar mısın? Leyla Hanım göndermiş. Yazıklar olsun ya. İki evimizi kaybettik Hatay'da. Ev başvurumuzu dahi kabul etmediler. Arkadaş işte sana kader kelimesini alıştırmaya çalışıyorlar. Ermenek'te olduğu gibi, 301 madencide olduğu gibi, tren kazasında olduğu gibi, miting alanlarında hayatını kaybeden 108 insan katliamında, Gar katliamında olduğu gibi veya depremde olduğu gibi, Van depreminde olduğu gibi, İzmir depreminde olduğu gibi, Gölcük depreminde olduğu gibi, en son Pazarcık Kahramanmaraş depreminde olduğu gibi. Kaderi sana alıştırmaya çalışıyorlar. Alışma, alışma. Kadere alıştığın anda siyaseten hiçbir şey yapmamış olan politikacıların ekmeğine yağını sürmüş olursun. Sen alıştığın anda yok olursun. Kadere, kader kelimesine alıştığın anda yok olursun. O yüzden bak adamlar evet deprem öldürmüyor, binalar öldürüyor ne yazık ki. Adamlar şu anda 48 kişinin hayatını kaybettiğini söylediler. Kaç kişi çıkar bilmiyorum. Ama bir 50 bin olmayacağını biliyoruz en azından. En azından isminin cisminin hayatını kaybedenlerin kimler olduğunu da onlar buluyorlardır. Sadece 200 bina hasar görmüş ve bu kadar. Bizde bir deprem olacak olursa ne kadarmış? Ya bir dakika. Yapma ya. Ciddi misin? Oo, Japonya'nın nüfusu 125 milyon. Haritayı bir getirsene. Haritayı bir getirir misin lütfen Japonya haritasını? Bak Ahmet bana söyledi. Kalabalık bir nüfus olduğunu biliyorum. Bir ada ülkesi olduğunu da biliyorum tabii ki. Ama 125 milyon olduğunu bilmiyordum. Tıklım tıklım bir ülke. O yüzden zaten binalar hep böyle yaşam yerleri ufak ufaktır onların. Öyle çok yerleri yok. Şimdi Ahmet getirecek Japonya haritasını ve Japonya'yı da dünya üzerinde görmüş olalım. Okyanusta adalardan oluşan bir ülke, deprem gerçeğiyle yaşayan bir ülke. Ve deprem gerçeğiyle yaşadığı için de adamlar ne yapması gerektiğini biliyorum. Kafaları da çalışıyor. Yalancı da değiller zaten. Vicdan sahibi yöneticiler ve şehirlerini bu şekilde hazırlamış oluyorlar. Evet, biz de ada ülkesiyiz demiş. Biz de ada ülkeyiz. <laughs> Evet, nasıl bir adayız onu bilmiyorum ama. Akıllı Japonlar oturup çalışıyorlar, kafa yoruyorlar. Deprem için her şeyi düşünmüşler. Biz de kader, ne yapalım artık? Aynen öyle. Kader demeyeceğiz. Kader derseniz ekmeklerine su, yağ sürmüş olursunuz. İşte bakın Japonya burası. Pasifik Okyanusu'nda. He? He?
Tabii orada oldu. 7.6 büyüklüğünde ve orası zaten Noto Yarımadası, Noto Yarımadası deniyor. Wajima kentiymiş burası. Bu işte görmüş olduğunuz bu adalar ülkesinde 125 milyon insan yaşıyor. Karşısında Rusya var, Kuzey Kore var, Güney Kore var ve tabii ki bu deprem denizde oluyor. Bunu Kuzey Kore'nin, Güney Kore'nin hissetmemesi mümkün değil tabii ki. Ama geçmiş olsun diyoruz. Tsunami olmadı ama hala da tehlike olabilir diyorlar. Son sözüm şuydu. Biliyorsunuz Türkiye'de de profesörler uyarıyor ve Türkiye'de eğer böyle bir Marmara'da böyle bir deprem olacak olursa tsunami tehlikesi var. Şimdi kimileri şöyle diyor. Avcılar, Büyükçekmece ve Küçükçekmece sular altında kalabilir. Yani bir tsunami Avcılar, Büyükçekmece, Küçükçekmece'den başlıyor. Yani karşı tarafta, Avrupa tarafında Küçükçekmece, Avcılar, Büyükçekmece. Bunlar zaten Marmara'nın kıyısında olan yerler ve su seviyesinin 1 ila 3 metre yükselebileceğini söylüyorlar. Su şu 1 metre olsa şöyle, yani şu, evet şu 1 metredir diye tahmin ediyorum. Aşağı yukarı tavan kadar var, 3 metre, evet. Böyle bir su seviyesinin yükselebileceğini söylüyorlar. Tedbir bizden, takdir Allah'tan, sonrası için kader diyoruz. Aynen öyle. Tedbir insandan, takdir Allah'tan. Bitti abi, yapacak bir şey yok ondan sonra. Ama sen önce tedbirini al ki en azından hazırlıklı olalım bir şeylere. Sen hiç tedbir almıyorsun. Ondan sonra deprem olduktan sonra da kader diyorsun. Zaten hani depremin oluncaya kadarki tedbirini almamışsın. Depremden sonra afet yönetimi tedbirin de yok. Hala da insanlar perişan ne yazık ki. Ve Japonya'da olduktan sonra Pülümür'de de oldu. Naci Görür Hoca uyardı. 7 büyüklüğü üretebilir dedi. 7 büyüklüğünde bir deprem Tunceli Yedisu fay hattında olabilir dedi. Dikkat etmekte fayda var dedi. Bunu da artık tabii sadece dikkat edin diyor hoca da. Başka ne desin yani, yapacak başka da bir şey maalesef yok. Ve Japonya haritasını görmüşken orada bir şey dikkatimi çekti.